Yılbaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yılbaşı hakkında bizim İslam dininde yılbaşı denilen bir kavram yoktur. Şimdi önemli olan biz dinimizi yaşayalım. İlk önce dinimizi öğrenelim. Ondan sonra bu yılbaşıymış, doğum günleriymiş. Bunlar batıl inançlar. Şimdi Hristiyanlar, gavurlar bizim özel günlerimizi, bayramlarımızı, Ramazanlarımızı kutlamıyor. Biz neden onların yılbaşı merasimlerini kutlayalım, onlara özenelim veyahut başka bir şey yapalım? Şimdi önemli olan biz İslam'ız, bir Peygamber Efendimizin ümmetiyiz. Ona layık bir ümmet olmaya çalışıyoruz. Ama ne kadar çalışıyoruz onu bilemem. En azından onun hayatını örnek alarak, onun yaşantısını örnek alarak davranmamız lazım. Şimdi yılbaşı diye bir şey yoktur.
Arkadaşlar günümüzde herkes bir bilet alma telaşında. Sizce bu dinimiz açısından nasıl karşılanıyor?
Valla bilet haramdır. Yani helal değildir. Mümkünse kimse almasın. Ben tavsiye etmiyorum yani. Haram.
Bileti ben bugüne kadar almadım. Almam da alın teriyle kazanılmayan para helal değildir. Helal para kazanmaya çalışalım. Şimdi bu biletler, şans oyunları, sayısal loto gibi oyunlar haramdır. Mümkün olduğunca haramdan uzak durmaya çalışalım. Geçici bir hayattayız, misafiriz. Bilet almanın bir anlamı yok. 80 milyonda bir kişiye denk geliyor. Bilet alanların parası o bir kişiye giriyor. Kul hakkına giriyor. Haramdır. Kimse almasın.
Şimdi bilet alanlar gerçekten bilet çıktığı zaman yani mutlu oluyorlar mı yani?
Haram paranın kimseye mutluluk getireceğini zannetmiyorum.
Yani sonu hüsran diyorsun.
Sonu hüsrandır. Haram paradır.
2001 yılından ne bekliyoruz? Biliyorsunuz ki 2020 yılı çok sıkıntılı bir yıl. Hastalıkların olduğu bir yıl. 2021 yıl 20'de ne bekliyoruz?
2021 yılında Müslümanların birbirine daha çok kenetlenmelerini bekliyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle Müslümanlar bu hastalıktan da kurtulacak. Bu koronavirüs belasından Allah'ın izniyle kurtulacak. Daha temiz bir yıl, daha güzel bir yıl olması temennisiyle inşallah bu hastalıklardan, musibetlerden inşallah kurtuluruz. Bunları tabii ki dualarla, teslimiyetle kurtulmamız olur. İnşallah dua edelim. Teslimiyetimizi gösterelim Allah'a. O şekilde kurtuluruz. Başka şekilde mümkün değildir.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.
Yılbaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yılbaşı dinimizde kesinlikle yoktur. Bu bayram Hristiyanların bayramıdır. İnsanlarımız yılbaşını kutlamamalıyız. Çünkü onlar ne zaman kurban bayramında kurban keserse biz de o zaman bayramlarını kutlayacağız.
Bilet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şans oyunları kesinlikle haramdır.
2020 yılı biliyorsunuz bir korona yılıydı ve insanlar yıprandı bu hastalıktan. 2021 yılından beklentileriniz neler?
İnşallah sağlıklı, huzurlu bir şekilde, beraber bir şekilde geçirmeyi temenni ediyoruz.
Yani eski günlere dönmeyi.
İnşallah 2021'i 2020'yi yaşamamış sayacağız yani.
İnşallah bizim de beklentilerimiz bu yönde. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.